Engelli kamu personeli sınavında başarılı olan 6113 aday vardı. Onların ataması gerçekleştirildi dün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından. Erdoğan düzenlenen törende konuştu ve özellikle özel sektörün engellilerin iş bulması konusunda, istihdamı konusunda yük alması gerektiğini söyledi.
Ya Allah. Bismillah.
6113 engelli Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan kura töreniyle kamuya atandı.
Senin çıktı mı? Neresi? Kırıkkale. Hadi hayırlı olsun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve bazı bakanların da katıldığı törende olağanüstü güvenlik önlemleri dikkat çekti. Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nin içinde ağır silahlı korumalar görev yaptı.
Bugün ataması yapılacak.
Cumhurbaşkanı özel sektöre engelli istihdamı konusunda çağrıda bulundu.
Özel sektör burada biraz ağır hareket ediyor. Onun için değerli bakanlarımdan da rica ediyorum. Özel sektörü daha da sıkıştıracağız. Biz parasını verelim. Kusura bakmasınlar. Sadaka değil. Orada katkıda bulunmak suretiyle onuruna, şahsiyetine saygı göstermek suretiyle istihdam istiyor.